Yapacak bir şey yok yani. Şu anda bir yapılanma içerisine girdi. Yeni yönetim 6 ay oldu, 7 ay oldu geleli. Bir kupayla taçlandırdılar hem Beşiktaş kulübünü. Tarihin belki sezonun yani tarihin en kötü sezonlarından birini geçiren Beşiktaş bir kupayla taçlandırdı. Şu çok önemli bir şey mesela. Ya o maçı biz canlı izledik. Hepimiz stat'taydık. Aspor, Turkuaz Medya olarak yani yayıncı kuruluş olarak da maçı ekranlara yansıttık. Ya müthiş bir performans gösteren bir oyuncu topluluğu var. Kaleden tut ön bölge Muleka'ya kadar. Ya bunu bir sezon boyu niye sergilemediler? Demek ki maç seçmişler oyuncular. Ben hep söylerim yani bireysel olarak hakikaten tabii ki de yani belli bir seviyeye kadar yetenekli bir oyuncu topluluğu olduğunu Beşiktaş'la ilgili ama maç seçmişler veyahut da oyun sistemi Santos, işte Rıza Hoca, ondan önce Şenol Hoca hep böyle bir değişiklikler oyuncuların da kafasını karıştırmış olabilir ama Serdar Hoca'yı da alkışlamak lazım. Gerçekten sadece fizik olarak değil mental olarak bu tür maçlara hazırlamak kolay değildir. Serdar Hoca da müthiş bir periyot geçirdi ki yönetim de onu taçlandırdı. Yeni gelen hocan Giovanni şeyle beraber, Van Bronckhorst'la beraber ekibinde bulunduracak. Hoca da istemiş zaten. Artık burada yönetimin yapacağı tek şey ne biliyor musun sevgili Ceyda? Gelmeden önce önemli transferler yapılacak. Birçok kapılar açılacak. Bu söylemleri taraftara söylediler. Taraftarın beklentisini yüksek tuttular. Buradan sonra yapacakları işler komple radikal karar alıp iyi bir kadro oluşturmaları lazım. Elinde de 3-4 tane malzemede iyi oyuncular var. Defans hattı, orta sahaya, kanat forvetlere, santrafora, ekonomik anlamda da eldeki çıkarabilecek oyuncuları, satabilecek oyunculardan da gelecek gelirlerle iyi transferler yapılacak. Geçen isimler mesela bakıyorsun mesela hummels, sonra Berghuis, yani bunlarla ciddi şekilde görüşülmüş, ilgilenilmiş. Burada taraftar artık 3 senedir, 4 senedir sahada karakter mücadele koyan, coşkulu oyunu tercih eden oyuncu topluluğu istiyor. Yani isimler Ahmet olur, Mehmet olur, Hüseyin fark etmiyor. Yani birçok Avrupa'da, dünya konjonktüründe yetenekli, kaliteli oyuncular var. Ama doğru oyunculara gitmeleri gerekiyor. Yönetimde bu çalışmalar üzerinden ciddi adımlar atıyor. Birçok isimler duyuluyor. Ama şunu da söyleyeyim, medyada, sosyal medyada bazen bilgi kirliliği yaşanıyor. Bak Beşiktaş taraftarı buna çok fazla aldanmasın. Hep dikkat ederseniz bu yönetim geldiğinden beri bu zamana kadar hep ters köşeye yatırıyor. Yani bazı oyuncuların isimlerini atıyor ortaya. Örnek mesela diyelim Hummels istiyorlar mesela. Diyorlar başka bir şeyle ilgileniyorlar. Atletico Madrid'deki stoper vardı ya, neydi?
Savic mi?
Savic'le ilgili. Mesela menajerlere de bak diyor kardeşim diyor, ben diyor Hummels olmazsa diyor Savic alırım. Savic olmazsa Hummels'i alırım. Ama burada gittikleri oyuncular benim için önemli. Şimdi Hummels'le Savic'i stoper tandem hattında düşünsen muhteşem iş yaparlar.
İkisi de çok iyi oyuncu.
Burada Beşiktaş'taki yöneticilerin artık yani İyi transferler yapmaları lazım. Beşiktaş taraftarı bunu hak etmiyor. Yani kötüyse bunların suçu yok. Bu yönetimin suçu olmadığını herkes biliyor. Ahmet Nur Çebi, ondan önceki yönetimlerin yaptığı hatalar tabii bilinçli mi bilinçsiz mi onu ben bilmem ama sevgili Hasan Arat ve yönetim kurulunun artık hedefleri yükseltip hedefleri hedefe taşıyabilecek oyuncu topluluğunun Beşiktaş'a gelmesi lazım. Beşiktaş'ın 18-16 tane yabancı oyuncusu var. Bunlardan en azından 12-13 tanesinde çıkıp ve o çıkan oyuncuların yerine 12-13 yabancı transfer etmesi gerekiyor. 12. Önümüzdeki sezon 12 yabancı sınırlaması. Şimdi elde 4 tane, 3 tane belki tutacağın yabancı oyuncu var. 14-15 tane oyuncuyu göndermen gerekiyor. Bu hamleleri yapmak kolay değil Ceyda. Şimdi birçok oyuncu da sözleşmeli. Adam diyecek kardeşim ben Beşiktaş'tan 2 milyon euro alıyorum. Tabii. Beni X bir takım istediği zaman 1 milyon euro veriyor. Yine bunun diğer parasını Beşiktaş kulübü verecek. Yani hiç kolay değil işleri. Geçmiş dönemden çok büyük bir enkaz bırakıldı. Bu enkazı da toparlayacaklarını söylediler. Ki söyledikleri için bu teveccühü gösterip seçildiler, başkan oldular, yönetim kuruluna geldiler. Ben artık yani iyi bir kadro oluşturmaları gerektiğini her kulvarda, her zaman, her yerde söylüyorum ve söylemek zorundayım. Yani bu taraftar kötü giden bir sezonda bak, geçen sene çok kötü bir sezon geçirdi Beşiktaş. Hem saha içi performans hem de saha dışı, içeride dışarıda her maça gitti. Her yerde desteklediler. Artık 3 senedir, 4 senedir acı çeken, işkence çeken bir taraftar topluluğu var. Siz de ona göre bir kadro oluşturun bence.
Şimdi Beşiktaş taraftarlarının da soruları hep bu yönde. Bir yandan da Friedel'ın daha çok oyuncu satışı konusunda. Çünkü Beşiktaş'ta ciddi şekilde kadrodan ayrılması üzerine beklentilerin yoğun olduğu isimler var. Bunların satışının konusunda devreye girmesi bekleniyor. Ne dersiniz?
Yani şimdi bak.